Covid-19 yeni tip koronavirüs vakaları tüm dünyada ve ülkemizde artmaya devam ediyor. SBRH vücut sıcaklığı ölçüm sistemi, vücut sıcaklığını gerçek zamanlı yüksek doğrulukla tespit edebilen bir teknolojidir. Kompakt yapısı, mobil kullanılabilmesi ve kolay entegrasyon avantajı ile bağımsız olarak da kullanılabilir veya mevcut gözetim sistemlerine dahil edilebilir. Kalabalık durumlarda dahi insan yüzlerini tanıyan ve sıcaklık ölçümü için sadece yüzlerden ölçüm yapan teknolojisiyle kullanımı kolaylaştırır. Yüksek sıcaklıkta bir kişi tespit edildiğinde otomatik olarak sesli bir uyarı verir ve yüz tanıma çerçevesi renk değiştirir. Hasta olabileceği düşünülen kişinin fotoğrafı temasta bulunmuş olabileceği insanların belirlenmesi amacıyla otomatik olarak kaydedilir. Şirketimiz satış öncesi ve sonrası siz değerli müşterilerimize hızlı ve çözüm odaklı destek verebilecek kapasiteye sahiptir. Günümüzde pandemi olarak nitelendirilen Covid-19 salgınıyla daha etkin mücadele edebilmek için yoğun nüfuslu ve stratejik olarak kritik önem arz eden lokasyonları SBRH vücut sıcaklığı ölçüm sistemi sayesinde koruma altına alabilirsiniz. Sibernetik teknoloji. Geleceğinizi güvenle inşa ediyoruz.